Aynen uçuyor helikopter. Allah.
O ne?
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
Aklım gitti şaka ya. Abi içeri bomba falan attılar zannettim. Roket moket geldi zannettim içeri.
Çemberin açılacağı yer önemli.
Aha çatıda.
Kapanacağı yer.
Çatıda ha ha. Orada çatıda.
Hayda.
Yanda mı yakında?
Sıkayım mı? Yok. Sıkmayalım. Evet bak.
Ben mortar atayım mı onlara?
Atsana at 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 at.
Atıyorum.
At abi.
Aa, bakmam gerekiyormuş.
Bak şuradan bak.
Nerede?
Abi bu heartbeat göstermiyor adamları ya.
Çatısına doğru. O
Çok yakını gösteriyor herhalde.
şuraya falan atmış.
Bu çatı mı?
Aha. Bak şu ev, bak şu çatıda işte.
Tamam. Attım, attım, attım.
Ha güzel. Lan!
Oğlum bizim cama atmışım lan. <laughs> Camdan bakınca olmuyormuş demek ki. Çıkmayın. <laughs> Camı demek ki camı da algılıyor abi.
Neyse buraya gelmezler <laughs> artık.
De herhalde demişlerdir burası manyak bunlar.
Oğlum bunlar manyak kendini bombalıyor.